Bir şey diyeceğim, durmuyor. Abi ben Rüzgar demiş. Rüzgar. Oyuna giremeyeceğiz herhalde arkadaşlar. Rüzgar'ı kabul ettim. Meybuz demiş. Meybuz. Meybuz'u biliyorum, az önce kabul ettim diye hatırlıyorum. Var mı başka? Sen benim diyor. Sem. Sem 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 sem. Sem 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 sem. Sem sen neredesin? Sem kabul ettik. Star'ı kabul ettim. Abi bu Eymenti diyor. Eymenti diye bir şey mi var burada? Ha, Eymento. Tamam, Eymento'yu kabul ettim. Ne diyor? Prolar demiş. Prolar var mı burada arkadaşlar? Prolar var mı burada? Gören var mı? Prolar. Prolar. Proları kabul ettim. Rüzgar demiş. Rüzgar az önce kabul ettik. Hasan Efe demiş. Hasan Efe'ye bakalım hemen. Hasan Efe, Hasan Efe burada mı? Hasan Efe'yi kabul ettim. Arkadaşlar iki bin aboneye çok az kaldık. iki bin abonede altı adet Brawl Pass Plus çekişimiz var. Hiç I D, o bu hiçbir şey vermiyorsunuz. Direkt hesabınızı atıyoruz siteden arkadaşlar. Ve on kişiye otuz YouTube aboneliği hediye ediyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kanala abone olmak için çok geç kalmadınız hala. Yarın yapılacak. iki bin abone olursak bugün yarın çekilişini yapıyorum. BRAWL-B T diyor. Hasan Efe oğlum abi ya beni ekler misin? İsmim Star lütfen. Star'cım kabul ettim seni. Bakın. Arkadaşlar şu chat'i spamlamazsanız sevinirim. Aslan Efe demiş. Bakın ben zaten gördüğümü kabul ediyorum. Bakın kabul ettiklerini zaten kendini görüyor oradan. Rica ediyorum sizlerden. Bak diğer arkadaşlarınızın ismini göremiyorum. Abi lastik demiş. Öyle he, Laski mi? Laski. Oğlum chat'e farklı yazıyorum, burada farklı olan ismi. Tomar yedi yüz elli üç. Tomar yedi yüz elli üç tamam. Bak Meybuz isteğini kabul ettim kardeş. Bak beş yüz defa chat'e yazmana gerek yok. Vallahi banlayacağım ama. Aa, yeter artık. Miraç Efe Yılmaz benim diyor. Miraç Efe. Miraç Efe Yılmaz. Kabul ettim. Ya C R yedi sus kardeşim be. Bir sus be. Şöyle bir beş dakika bir banyo de. Yani millet de rahat etsin, sen de rahat et be kardeşim. Abi Bek Kartal diyor. Ya iyi yapmadım ama arkadaşlar. Ya kimseyi bana atmak istemiyorum ama chat'i spamlamayın, ben görüyorum zaten. Abi kaç karakterim var? yetmiş beş karakterim var arkadaşlar ama bu ikinci hesabım. Mystic Baba Proel demiş. Mystic Baba Proel. Oğlum çok fazla istek geliyor. Ben Mystic Baba Proel'i gördüm, kabul ettim arkadaşlar. Rüzgar Efe değil normal Rüzgar diyor. Tamam, normal Rüzgar'ı kabul ettim zaten. Ben Gamer Kope. He, Gamer Köpek kabul ettim seni. Gamer Köpek yazamıyor da Gamer Kope yazıyor. <laughs> Abi ben istek atacağım terminal. At arkadaşlar. Sağda rüzgar diyor. Burada sağda rüzgar var mı? Sadece rüzgar var mı burada? Bakıyorum. Sadece rüzgar yok.
Şanslı hesap diyor. Sağ ol abi. Şanslı hesap var mı burada? Bakayım, bakayım, bakayım. Şanslı hesabı kabul ettim. Abi sağ ol demiş. Sen de sağ ol. Yemeğe A kabul etti A. <laughs> Ya. Yağmur beni yemeyin. Bakın benim karım var. Ben evliyim arkadaşlar. Bana öyle şeyler yazmayın. Rica ediyorum. Emus Kızıltaş. Yaşınız küçük de olsa arkadaşlar aileniz görür. O olur, bu olur, cart olur, curt olur. Ben evli bir insanım zaten. Rica ediyorum. Dikkat edelim konuşmalarımıza. Teşekkür ederim. Bakalım. Arzeren sıfır sıfır X diyor. Arzeren sıfır sıfır X. Neredesin? Arzeren. Göremiyorum seni. Arzeren'i kabul ettik ya zaten. Abi I D verir misin? I D chat'te yazıyor arkadaşlar. Y T S F Hocam iki. Bu ikinci hesabım. İlk hesabı da bugün temizleyeceğim. Selim seni kabul ettim kardeşim. Bro seni de kabul ettim. Arzeren kabul ettim. Prolar kabul ettim. Patron Nehir demiş. Abi ben Çağla demiş. Çağla senin isteğin var mı burada? Bakalım. Çağla'yı kabul ettim. Var mı başka arkadaşlar? Misoş kim? Abi benim hesap ne? Hep hesabım gidiyor, ne yapacağım? Bir daha aç kardeşim. <laughs> Güzellik. Güzellik ne? <laughs> Dur. Güzellik, güzellik. Güzelliği de kabul ettik. Oğlum bu Tomar yedi yüz elli üçten bin tane var ya. Ne diyor? Abi benimkini de kabul et. Benim adım oyunda B J K, yanlarında gülme işareti var diyor. Oğlum burada ne adın? Burada ne? Burada B J K var mı? Ben göremiyorum şu anda. Evet arkadaşlar, bekliyorum isteklerinizi. Abi seni çok seviyorum demiş. Allah razı olsun kardeşim. Ben de sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Tomar yedi yüz elli üç. beş yüz tane Tomar yedi yüz elli üç var da sen busun herhalde kardeşim. Çünkü diğer Tomar yedi yüz elli üç yeni geldi. Chat'i nasıl açacağız demiş. Abi ben kaldım diyor. BRAWL-B T. BRAWL-B T sen abim <laughs> seni kabul ettim ben ya. Ha buradasın. Özür dilerim BRAWL-B T'cim. Sorry biraderim. Sünnet çocuğu demiş. Sünnet çocuğu neredesin? Sünnet çocuğunu da kabul ettim. Oğlum beynim ağrıdı lan. Ne kadar çok istek geldi ya. Herhalde bugün üç yüz kişiyi burada dolduracağız herhalde. Yan hesabı fulluyoruz arkadaşlar. Yeni challenge. Hadi bakalım. Abi büyük ejder diyor. Şu üstteki isim kim ya?
Büyük Ejder, Büyük Ejder. Büyük Ejder'i kabul ettim, gördüm. Talha Kargı demiş. Talha Kargı. Patron Mehir'i görmüştüm, onu kabul ettim. Talha Kargı'yı gördüm, kabul ettim. Tomar yedi yüz elli üçü gördüm, kabul ettim. Terminator Emir'i gördüm. Terminator Emir'i, Terminator Emir'i kabul ettim. Abi pro oyuncu var mı diyor. Nasıl yani? Burada mı? Alparslan e, chatte yazıyor kardeşim. Sağ ol. Allah razı olsun. Ama çok fazla spam atıyorsun chat'e. Bak göremiyorum arada. Mars gelmiş. Merhabalar Mars, hoş geldin. Talha Kargı Süper seksen sekiz demiş. Süper seksen sekiz var mı burada? Süper seksen sekiz. Arkadaşlar oyuna geçemiyoruz bakın. İstek kabul etmekten oyuna geçemiyoruz. Çıldırdık. Bugün çıldırdık. Süper seksen sekizi göremiyorum burada. BRAWL-B T'yi kabul ettim kardeşim. Abi ben tak. Takı da kabul edelim. Şurada gördüydüm. Bu arada yirmi K üstü kupa olanlar gelsinler takıma, bek şeye, kulübe gelsinler, bekliyorum arkadaşlar ana hesabımdaki. Burada gelsinler. Burada yirmi K olmasa da burada bir başlangıçta on K yapalım. on K kupa olanlar ama daha kulüp kurmadık. Daha çok yeniyiz burada. Bu ikinci hesap arkadaşlar. Arkadaşlar başlayacağım da başlayamıyorum yani. Başlayacağım harbiden. Büyük Ejder diyor. Büyük Ejder neredesin? Ben mi göremiyorum ya? Bir şey diyeceğim abi. N S K demiş. Oğlum artık vallahi gözlerim görmüyor ya. Abi Yusuf ben. Ne diyor? Y T B Ali Ensar demiş. Ali Ensar'ı gördüm, kabul ettim. Ne diyor? Habere göre hesabımın adı Redmi dokuz. Nasıl yani? Baboy on beş kırk altı diyor. Oğlum ne ara ekledin sen? on beş kırk beş var. on beş kırk altıdan var onun. Abi hızlı okula gideceğim, oyun oynayak demiş. Bobby. Ömer Kızıltaş'ı da kabul ediyorum ve oyuna geçiyorum. Oyundan çıktıktan sonra tekrar bir e, istek kabul etmece yapacağım. Hemen şöyle.